elimi bırak oğlum. Kamil, sen can. <gülüyor> can. Can. <gülüyor> Tamam, kalk, kalk. <laughs> Ya Kamil sen... Nerede kaldınız? Ha? Operasyon iki dakika geçikmiş bulunmakta. Ben sana dedim oğlum getirmeyelim musluğu diye. Ya kayarak geldi yapıştı. Aklım gitti çakılacağız diye. Ya Bahattin abi sen bize ne dedin abi? Ha? Uçan uçmaz ipi çekeceksiniz demedim mi? Parıştın ipini. Böyle çek çek aç aç açılmadı işte. Allah'tan yolda tezcana rastladım da sarılarak indik abi. Beyler zaten geciktik. Vaktimiz çok az. Hadi uzatmayalım. Şimdi unutmayın. İçeri girdiğinizde içerideki askerleri etkisiz çalışmaya hale kalır. Etkisiz kılmaya çalış. Etkisiz hale getiriyorsunuz. Kimse önceden hareket yapmasın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi beyler gazanız bu bari çok Koru oh, ...sakma kızma. Teyze. Teyze. Yavaş vur oğlum, ne yapıyorsun? Beynimiz gitti lan. Teyze, teyze. Yemin ederim sana vallahi billahi. sen öyle düşünce ben seni öldü zannettim ya. Ne yapayım lan, barikabım. Ya. ya Kamil, ne alakası var oğlum ya? Havadan işte, içimiz geçti biraz da. Şişt, hadi kalk kalk. Çok acelemiz var, kalk kalk kalk. Bekle benim için. Hadi gel. Ulan sıkı durasın lan koçum. Ula, ah. Kamil, yukarıda bir lavuk var. Nasıl gireceğiz içeri? Bu ne lan? Bak şimdi, bunu hedefe doğru fırlatıyorsun. Döne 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 gidiyor, hedefi vuruyor... ...arkasından döne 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 sana tekrar geri geliyor. Bu. Hı? Gidiyor, ondan sonra geri geliyor ha? Evet. O kadar akıllı yani. İnanmıyorsun değil mi? Ha. Gör o zaman, adam yapmış bunu. Ha, yeni gitti. Ya Kamil, ha. bu iş çelikle çomakla olmaz. Ha. Allah'ını seversen fazla zamanımız yok, İşi profesyonelere bırak. Bu lan? Şöyle kenara çekil de çengel bir yerine girmesin. Çekil, çekil, çekil. Tamam, Ali. Ben etrafı kolluyorum. Yukarı asker kaynıyor galiba lan. Gel, başka yerden gidelim. Bu da olmayacak. Ben bu işten vazgeçiyorum artık. Çok ayıp Bahattin. İnsan operasyonun en çiftçiliğini böyle vazgeçer mi? Sıçtırtma lan operasyonla. Biz burada daha düz duvara tırmanamıyoruz. Zaten tansiyonum düştü. Bir de gelmiş bana civciv gibi bir şeyler söylüyor. Hadi topla arkadaşlar. Memlekete geri dönüyoruz. <laughs> bırak yemişim operasyonunu operasyonu bırak ya. Ana Kamil geliyor. Ne lan hele hoplayıp zıplıyorsun tavşan gibi ha? Tezcan nerede? Tezcan içeri sızdı. İçeri mi sızdı? Nasıl? Yani aslında içeri sızmadı da. Ee, i̇çeri düştü. Ya bu salağı biz şimdi nasıl çıkartacağız dışarı ha? Bahattin abi kapıyı çalalım. Ve diyelim ki birader kusura bakmayın rahatsız ettik ama... ...bizden bir arkadaş içeri düştü. Alabilir miyiz diyelim. Ee? Yalan söylemeyelim bence. Kamil. Hı. Bir hafta edersen... ...şu mı bıçağını... ...senin bir tarafına sokarım. Şşt. Abi hala orada mısınız ya? Ben de sizi içeride bekliyorum. Hadi gelin abi. Bu Zeki de in midir, cin midir, ajan mıdır, majan mıdır anlamadık be abicim. Beyler, operasyona başlıyoruz. Buyurun. Tezem, Tezem. Tezem nerede? Tezem. Geldim abiler geldim. Beyler başlıyoruz. Dikkat. Hadi. Yavuz evet, kaldır kaldır oğlum. Zeki kamera hazır mı abi? Hazır abi. Beyler, bu sefer lütfen kamera kayıttayken isimlerimizi telaffuz etmeyelim, tamam mı? Tamam tamam. Hadi baba kayıt, kayıt. Kayıtta mısın Kayıttayım Recep abi. Kamil. Kamil! O masken nerede? Abi ben onu tuvalette unutmuşum Batın abi ya. Abi biz ne diyoruz sen ne yapıyorsun ya? Biraz daha dikkatli olun diyoruz ya. Adam nasıl ki siz geldi oturdu buraya. Ben biliyordum bu salağın bir bok giyip işi berbat edeceğini. Ne yapacağız Tezcan? Tamam. Ne bileyim battı. Tamam tamam ben vereyim. Al Kamil. Al abi. Sağ ol. Aferin ulan Zeki. İndirin maskeleri abi. Merhaba. ...biz bu petrol mevzusunu ele geçirdiğimizi tüm dünyaya bildiririz. Yıllardır çeşitli bahanelerle zırt pırt kesilen Kerkuk Petrol boru Hattı... ...bundan böyle bizim kontrolümüzde güvenle Türkiye üzerinden akışı sağlanacaktır. Ayrıca bu tarz kesimlerle yıllardır zarar görmüş ülkemiz... ...alamadığı kadar petrolü de bu olarak alacaktır. Herhangi bir örgüte üye olmadığımızı buradan tüm dünyaya bildiririz. Eğer boru hattına girmeye kalkarsanız buraya öyle bir şey yaparuk ki bizden sonra yanan kuyuları sekiz seneye zor sondurursunuz. Bunu da hiçbirimiz istemez herhalde. İyi günler. Çok iyi Vallahi helal olsun Recep'im. Ben bile tırstım ha. Eyvallah. <laughs> Hadi ha bu kaşığı hemen gönder oğlum.